Rabia Aydın 7 Temmuz 2024 tarihinden beri kayıp olan oğlunun bulunması için stüdyodaydı. 21 yaşındaki Fatih Aydın'ın kaybının bulunması için ekip arkadaşlarını son yıllarda yanında yaşadığı teyzesinin evine gönderen Esra Erol şoke eden olayı paylaştı. Fatih'in teyze çocukları Esra Erol'un ekibine taş ve sopalarla saldırdı. Büyük taş parçalarını muhabir Ülkü'ye fırlatan ve hakaretler eden kişiler mahallede olay çıkardı. Polisi arayanlar da onlar oldu ancak gecenin sonunda gözaltına alındılar. Esra Erol'da Fatih Aydın olayı ne? Esra Erol'da Fatih Aydın bulundu mu, yaşıyor mu? Esra Erol'da Fatih Aydın öldü mü? Hafta içi her gün ATV ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programının gündeminde yer alan olaylarından birisi de kayıp Fatih Aydın olayı oldu. Peki Esra Erol'da Fatih Aydın olayı ne? İşte Esra Erol'da Fatih Aydın son dakika gelişmeler. Hafta içi her gün ATV ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programının gündeminde yer alan olaylarından birisi de kayıp Fatih Aydın olayı oldu. Babası Mahmut Aydın ile tartıştıkları 7 Temmuz 2024 tarihinden beri kayıp olarak aranan ve günlerdir Esra Erol'da programında işlenen Fatih Aydın olayının detayları merak ediliyor. Esra Erol'da programı izleyicilerde Fatih Aydın hayatta mı? Fatih Aydın yaşıyor mu? Fatih Aydın bulundu mu? Fatih Aydın öldü mü? Sorularının yanıtını merak ediyor. Peki Esra Erol'da Fatih Aydın olayı ne? Esra Erol'da Fatih Aydın bulundu mu, yaşıyor mu? Esra Erol'da Fatih Aydın öldü mü? Fatih Aydın ne zaman kayboldu? Fatih Aydın kaç yaşında? İşte Esra Erol'da Fatih Aydın son dakika gelişmeler. Esra Erol'da Fatih Aydın olayı ne? Fatih Aydın'ın annesi Rabia Aydın 7 Temmuz 2024 tarihinden beri kayıp olan oğlunun bulunması için Esra Erol'a başvurdu. 21 yaşındaki Fatih Aydın'dan aylardır haber alamayan ailenin çelişkili açıklamaları izleyen herkesi şaşırtıyor. Fatih Aydın'ın kaybının ardından evde badana yapılması ve koltuk örtülerinin yenilenmesi ise şüphe uyandırdı. Esra Erol'da Fatih Aydın bulundu mu, yaşıyor mu? Esra Erol'da ekibi Fatih Aydın'ın telefonun son sinyalinin alındığı bölgelerde incelemelerde bulundu. İnceleme esnasında bölgeyi gezen ekip harabe bir ev tespit etti ve olayın boyutu farklı bir yere geldi. Fatih Aydın ile ilgili henüz net bir bilgiye erişilemedi. Fatih Aydın'ın kaybına ilişkin soruşturma devam ediyor. Esra Erol'da Fatih Aydın olayı nedir? Fatih Aydın bulundu mu, nerede? İşte son gelişmeler. Esra Erol'da Fatih Aydın olayı son durum gelişmeleri merak ediliyor. ATV'de hafta içi her gün izleyiciyle buluşan Esra Erol programına Rabia Aydın, babasıyla yaşadığı tartışma sonucu 7 Temmuz 2024 tarihinden kaybolan oğlunu bulmak için katıldı.